Fethiye Belediyesi, kentin uluslararası turizm pazarlarındaki tanıtımını güçlendirmek amacıyla önemli bir işbirliğine imza attı.
Okey, tamam. Teşekkürler.
İngiltere'nin ve İrlanda'nın önde gelen turizm tanıtım rehberi yayıncısı Kingfisher firmasıyla yürütülen çalışma kapsamında Fethiye Dijital Platform'da yerini aldı. 2006 yılından bu yana faaliyet gösteren ve bugüne kadar 70'ten fazla destinasyon için hem basılı hem de dijital rehberler hazırlayan Kingfisher, Türkiye'den ilk kez Fethiye'yi tanıtıyor.
Online, and it tells you all of the different things that you can experience as far as the market is concerned.
Biz 2000 yılında kurulmuş 25 yıllık bir şirket olarak bugüne kadar 70'ten fazla ülke, şehri dünyada tanıttık. Şu anda da Türkiye'den sadece Fethiye'yi tanıtıyoruz. Fethiye'den sonra başka yerler de olacak, Marmaris ve diğerleri. Ve bu çalışmaya nasıl karar verdik? Geçen sene Londra Turizm Fuarı'nda İbrahim Bey ile beraber Sayın Başkan'la tanıştık ve kendisinin başarılı çalışmalarını duyduk. Ve tamamen ve tamamen bunu bir Fethiye'ye, Fethiye Belediyesi'ne hediye olarak yapıyoruz. Bu konuda normalde biz bu işten tabii ki para kazanıyoruz. Ama Fethiye'de bunu sadece hediye amaçlı hazırladık. Nasıl çalışıyor sistem? Bizim bu kartlarımız, QR kodlu kartlarımız otellere konuluyor. İnsanlar, turistler otelde QR kodu okuttuklarında şimdi Fethiye'nin aralarında bulunduğu 71 farklı şehrin gece hayatı, sosyal hayatı, tarihi yerleri, kültürel yerleri, bunları hepsini dijital olarak telefonlarında görebiliyorlar. Dijital bir çağdayız. Ama bununla yetinmiyoruz. Ayrıca başkanın masasında gördüğünüz gibi hard copy basılı kopyalarını da en kısa sürede bu ayın sonunda hazırlamış olacağız. Ve bu dergi hem dijital olarak hem hard copy olarak önümüzdeki uluslararası turizm fuarlarında Fethiye'nin tanıtımında kullanılacak. Altını çizmek isterim ki bunun için Fethiye Belediyesi'nden hiçbir ödeme almadık. Sadece ve sadece Başkan Bey olan sevgimizden ve saygımızdan dolayı bir hediye olarak bunu Fethiye halkına sunuyoruz.
Bugün o bölgenin en büyük matbaası ve dergisinin sahibi Kingfisher'ın sahipleri ve değerli yöneticileri bizlerle beraber onlarla ilgili bir çalışmalar yaptık ve 5 dilde dergiler çıkaracaklar. Biz de orada ön sözümüzle birlikte kapak olacağız ve birçok oradaki 5 yıldızlı otel dahil orada Türkiye'nin ve Fethiye'mizin tanıtımını sağlayacaklar. Şu şekilde QR kodlarıyla da bunları otellerimize bırakacağız ve otellerimizde Fethiye ile ilgili çok özel gezilmesi gereken yerlerle ilgili tanıtımlar olacak. Bu çalışma çok önemli bir çalışma, önemsiyoruz. Yıllardır tabii ki yapmak istediğimiz ve bugüne nasip olan önemli çalışmalardan bir tanesi. Ben değerli yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Bunun maddi bir bedeli yok, onu da ifade etmek isterim.
Bizlere jest olsun diye bunları yapacaklar. İyi ilişkiler kurduk kendileriyle birlikte. Türk dostumuz da bize öncülük etti. Onlarla birlikte bu çalışmaları yapıyoruz. Birçok zaten belediye ile de çalışıyorlar. Glasgow Belediyesi ile de çalışıyorlar. Dünyanın birçok yerinde bu dergiyi göreceksiniz. Bu QR kodlarından Fethiye'nin en güzel yerlerini gelmek isteyen turistlerimiz görecekler. İngiltere'ye gelen 38 milyon turistin hepsi neredeyse bu rehberden yararlanıyorlar. Oranın en büyük dediğimiz gibi turizm rehberi arkadaşlarımız. Bu konuyla ilgili çalışma yapıyoruz. Tabii ki bunu yaparken de bu konuyla ilgili konuya hakim olan insanlarla birlikte çalışmakta fayda var. Çünkü burada yıllarını turizme vermiş çok değerli insanlar var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Yani işini ehline veriyoruz. Biz Fethiye Belediyesi olarak öncü oluyoruz. Her konuda öncü oluyoruz ve yardımcı oluyoruz ve ortak bir akılla Fethiye'mizde güzel şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Ben tekrardan bugün bizlere desteğini veren Kingfisher'ın değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum.